Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu ünite ile birlikte merkezi yönetim ve sosyal hizmetler konusunu işleyeceğiz. Kamu yönetimine egemen olan anayasal ilkeler. Anayasa, devletin temel yapısını, yönetim ve örgütleniş biçimini, devlet organlarının birbirleriyle olan ilişkilerini ve bireylerin hak ve özgürlüklerini düzenleyen temel hukuk kurallarıdır. Anayasanın idare başlığı altında düzenlenen bölümünde kamu yönetiminin örgütlenmesi ve işleyişine ilişkin şu genel esaslar yer almaktadır. İdare, kuruluş ve görevleriyle bir bütündür ve kanunla düzenlenir. İdarenin kuruluş ve görevleri merkezden yönetim ve yerinden yönetim esaslarına dayanır. Kamu tüzel kişiliği ancak kanunla veya kanunun açıkça verdiği yetkiye dayanılarak kurulur. İdarenin her türlü eylem ve işlemlerine karşı yargı yolu açıktır. Türkiye, Merkezi idare kuruluşu bakımından coğrafya durumuna, ekonomik şartlara ve kamu hizmetlerinin gereklerine göre illere, illerde diğer kademeli bölümlere ayrılır. İllerin idaresi yetki genişliği esasına dayanır. Mahalli idareler, il, belediye veya köy halkının mahalli müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere kuruluş esasları kanunla belirtilen ve karar organları gene kanunda gösterilen seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan kamu tüzel kişileridir. Mahalli idarelerin kuruluş ve görevleri ile yetkileri yerinden yönetim ilkesine uygun olarak yasayla düzenlenir. Yasal yönetim ilkesi. Bu ilkenin iki boyutu bulunmaktadır. Birincisi, yönetimin kuruluş ve işleyişinin yasalara dayanması. İkincisi ise yönetimin görevlerini yerine getirirken yasalara aykırı davranmamasıdır. Kamu tüzel kişiliği ilkesi. Bilindiği gibi hukukta kişi olmak bazı sonuçlar doğurur. Buna göre kişiler irade açıklayabilirler, hukuki işlem yapabilirler, sorumluluk sahibidirler, mal varlığına sahip olabilirler, hak ve borç altına girebilirler, mahkemelerde davacı ve davalı olabilirler.
Merkezden yönetim ilkesinin özellikleri. Tüm yönetsel hizmet ve faaliyetler bir merkezde toplanmıştır. Yurttaşlara sunulacak kamu hizmetlerine ilişkin karar alma ve uygulama yetkisi merkezdedir. Merkezi yönetimin kendi hiyerarşisi içinde yer alan bir taşra örgütü vardır. Merkezi yönetimin üstlendiği kamu hizmetleri hem merkezde hem de taşrada merkez görevlileri tarafından yerine getirilir. Kamu hizmetlerinin yürütülmesi için gerekli gelir ve giderler de merkezde toplanmıştır. Merkezden yönetimin yararları. Merkezden yönetim ile devlet yönetiminde birlik sağlanır ve üniter yapı korunur. Hizmetlerin ülke düzeyine belli bir standarda uygun olarak sunulması sağlanır. Hizmetlerin verimli ve etkili bir biçimde görülmesi için gerekli olan uzmanlık ve parasal kaynaklar merkezden yönetimle daha kolay elde edilir. Kaynakların ülke düzeyinde rasyonel ve planlı bir biçimde kullanılmasıyla hizmet maliyetlerinin düşmesi sağlanır. Kamu görevlileri merkezi yönetim tarafından atandıkları için yerel düzeydeki çeşitli çıkar gruplarının etkilerinden uzak kalırlar. Merkezden yönetimin sakıncaları. Yazışmaların çok olması nedeniyle kırtasiyecilik artar, işler gecikir ve hizmetlerin maliyeti artar. Kararların yerindeliği sorunu ortaya çıkar. Kararların hizmetin sunulacağı yerden uzakta, başkentte alınması, bilginin akışının ve bilgi yönetim sisteminin iyi işlememesi durumunda bu kararların yerel gereksinimlere uygun olmama sakıncası vardır. Kamu görevlileri merkezden atandıkları ve merkez adına görev yaptıkları için hizmet gerekleri yerine merkezin görüşünü uygulamayı yeğleyebilirler. Merkezde siyasal gücü elinde bulunduranlar kendi seçim bölgelerini kayırabilirler. Demokratik ilkelerle bağdaşmaz. Kamu yönetiminin örgütlenmesi. Merkez örgütü içerisinde Cumhurbaşkanı, Bakanlar Kurulu, Başbakanlık, Bakanlıklar, Bakanlık Merkez Örgütü, bakanlığa bağlı ve ilgili kuruluşları bulunmaktadır. Merkezi yönetimin taşra örgütü. Merkezi yönetimin taşra örgütü, merkezi örgüte hiyerarşik olarak bağlıdır. Merkezi yönetimin taşra örgütü il, ilçe, bucak ve bölgesel kuruluşlardan oluşur. İl, ilçe ve bucak kendi aralarında mülki idare bölümlerini oluşturur. Her mülki idare bölümünün başında bir mülki idare amiri vardır.
Sosyal hizmet sunan merkezi yönetim kuruluşları. Bazı bakanlıklar da sosyal hizmet faaliyetlerinde bulunmaktadırlar. Bu bakanlıklar Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı'dır. Vakıflar Genel Müdürlüğü. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında sosyal hizmetler ve yardımlarının önemli bir yeri vardır. Bu amaçla ana hizmet birimlerinden biri olarak Hayır Hizmetleri Daire Başkanlığı kurulmuştur. Söz konusu daire başkanlığının görevlerinden bazıları şunlardır. Vakfiyelerde yer alan hayır şart ve hizmetleri yerine getirmek, hayrat taşınmaz malların tahsis işlemlerini yürütmek, sosyal yardım hizmeti veren kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapmak, uluslararası kuruluşlarla işbirliği yaparak sosyal politikalar ve sosyal yardım projeleri üretmek ve yürütmektir.